Mucizelere inanır mısınız? Başınıza hayatınızı tamamen değiştiren bir şey geldi mi? Benim adım Sylvie ve geçen yıl benim için son derece zor geçti. Neredeyse hayata veda ediyordum. Size her şeyi anlatacağım. Fransa'nın güneyindeki küçük bir kasabada ailem ve ağabey Pierre ile yaşıyorum. Ailem çiftlikte çalışıyor, kardeşim ve ben onlara yardım ediyoruz. Çiftlik hayatı ilk seferinde göründüğü kadar sıkıcı değildir. Boş zamanımızda erkek kardeşim ve ben mantar topluyoruz, tarlalarda koşuyoruz, evcil hayvanlarla oynuyoruz ve gün batımını seyretmeyi, güneşin batışını ve güzel topraklarımızın alacakaranlığa dalmasını izliyoruz. Hala o günü hatırlarken titriyorum. Pierre ve ben işten sonra her zamanki gibi bisikletlerimize binerek eve doğru yol aldık. Mutlu şekilde muhabbet ederek ve annemizin özel lazanyasını yemek için sabırsızlanarak evin yolunda ilerledik. Pierre ellerini bırakarak bisikleti sürmeye başladı. Ben de denemek istedim ama aniden büyük bir araba köşeden çıkarak üzerime doğru geldi. Dönecek zamanım yoktu. Yapabileceğim tek şey Pierre'i kenara itmekti. Büyük bir mağazanın önündeydim. Başında kırmızı şapkası olan hoş bir kız bana gülümsüyor ve bana kazı kazan biletlerini gösteriyordu. En uç olanı seçiyorum ve biletçi kızı yavaşça biletleri bozuk parayla kazımasını seyrediyorum. Bir yıldız, iki yıldız. Kalbim çılgınca atıyor ve kazınan üçüncü bölümün altından çıkacak yıldızı bekliyorum. Bingo! iki yüz bin euro. iki yüz bin kazandım. Neşe içinde çığlık atmaya ve zıplamaya başladım. Kafamda bu miktarı nerelere harcayacağımın planlarını yaptım. Sonra bir adam elinde bir dosyayla yanıma geldi ve bir zarf uzatarak Milano Üniversitesi'ne olan burs başvurumun kabul edildiğini ve beni tebrik ettiğini söyledi. Bir elimde piyango bileti, diğer elimde bir kabul mektubu, şoktayım. iki bin yirmi beş tarihinin büyük harflerle belirtildiği ve en iyi üniversite öğrencileri listesinde olduğum, ülkenin en başarılı firmasında çalıştığım, güzel pahalı bir arabam ve çok param olduğu yazılan bir pankart görüyorum. Tüm bunların benim geleceğim olduğunu ve çok başarılı olacağımı fark ederek mutlu bir şekilde etrafıma bakıyorum. İnsanlar el çırpıyor ama nedense ailem ve erkek kardeşim uzakta duruyorlar. Başarımdan memnun değiller. Bunun hakkında rüya görmüyorum değil mi? Tabii ki evet. Sylvie, Sylvie, Sylvie kızım. Acıyla gözlerimi açıyorum ve bulanık bir şekilde annemin yüzünün ana hatlarını görüyorum. Boğazım kupkuru ve çok acı çekiyorum. Konuşamıyorum ama annemle babamın sonunda uyandığım için sevinçten ağladıklarını görüyorum. Doktora çağırdıktan sonra birbirlerine sarıldılar. Beni muayene edip tansiyonumu ölçtükten sonra doktor her şeyin normal olduğunu ve bu hafta taburcu olabileceğimi söyledi. Bana ne olduğunu tam olarak anlayamadığım için kelimeleri zor telaffuz edip anneme ne olduğunu sordum. Annem gözyaşları içinde bir arabanın kontrolünü kaybettiğini ve bana çarptığını söyledi. Bu kaza sonucu bir ay boyunca komaya girmişim.
Korumayı başardığım Pierre neredeyse hiç yaralanmamış. Sadece birkaç sıyrıkta kazayı atlatmış. Pierre nerede dedim. Annem onun her gün gelip odamda geceleri kaldığını söyledi. Çok endişelenip olanlardan kendini sorumlu tutmuş. Ancak daha sonra bunun hız yapan araç sürücüsünün hatası olduğunu kanıtlanmış. Hastanede birkaç gün geçirdim. Bana vitaminler, reçeteli ilaçlar ve diyet uyguladılar ve mümkün olduğunca sağlığıma dikkat etmemi söylediler. Ailem sayesinde çabucak iyileştim ve kısa bir süre sonra aileme ürünlerimizi satmakta yardımcı olmak için şehre seyahat edebildim. Hava açıktı ve süpermarkete su almaya gittim. Girişte piyango biletlerinin yerleştirildiği bir masa vardı. Kazanan içinde maksimum ödülün ne olacağını merak ettim. Yaklaştım ve dondum. Rüyamda aynı kız masada duruyordu. Aynı parlak kırmızı şapkayı takıyordu ve rüyamdaki her şeyi tam olarak söyledi. Orada öylece durdum ve hiçbir şey söyleyemedim. Birden şansımı test etmem gerektiğini fark ettim ve piyango bileti yığınından son piyango biletlerinden birini seçtim. Gözlerimi kapadım ve şansımız yaver gitmesini umarak heyecanla beklemeye başladım ve aniden şapkalı kız yüksek sesle bağırdı ve kazandığımı söyledi. Etraftaki insanlar alkışlamaya başladı. Olanlara inanamadım. iki yüz bin euro kazandığımı gösteren bilete baktım. Zenginim. Bu ailem için çok büyük bir para. Sonunda kendimize bir ev ve güzel bir araba alabileceğiz ve tatile gidebileceğiz. Bana kazancın miktarını gösteren büyük bir belge verildi. Fotoğraflandı ve bir saat içinde küçük kasabamızdaki herkes benim hakkımda konuşmaya başladı. Bir anda ünlü oldum. Kazandığım miktarı öğrenen ailem şok oldu. Pierre sevinçten zıpladı ve hemen PlayStation istediğini söyledi. Tamamen farklı bir hayata başladık. Güzel şirin bir ev, büyük bir araba aldık ve çiftliğimizi genişlettik. Ailemiz mutluydu. Tedavi nedeniyle geçici olarak okula gitmeyi bıraktım ve evden eğitime başlayarak üniversiteye hazırlandım. Üniversite için İtalya'yı hayal ettim ve kendi kendime acaba piyangodaki gibi bu rüyamda gerçek olacak mı diye merak ettim. Sonra birkaç ayı hep üniversiteden cevap bekleyerek geçirdim. Postacı cumartesi sabahı erken saatlerde kapıyı çaldığında bana bir zarf getirdiğinde üniversiteye kabul edildiğimden neredeyse emindim. Neşeyle mutfağa koşarak üniversiteden gelen tebrik mektubunu gösterdim. Ailem ve Pierre benim için çok mutluydu. Bu üniversiteyi burslu bir şekilde kazanabilmek, piyangonun sana çıkması gibi büyük bir şans demekti. Kahvaltıya oturduk ve İtalya ve üniversite için neye ihtiyacım olacağını konuştuk. Biliyorsunuz komadan sonra geleceği rüyalarımda görmeye inanmaya başladım. Çünkü rüyalarım gerçek olmaya başladı. Bir ay sonra İtalya'ya okumak için uçtum. Benim için her şey harikaydı. Milano'ya bakmaya doyamadım. Her sokaktaki güzellikler seni moda ve stil dünyasına davet ediyordu resmen. Birlikte yürüdüğümüz çeşitli eğlence mekanlarına gittiğimiz, rahat kafelerde yemek yediğimiz ve sadece zevkimiz için yaşadığımız yeni arkadaşlar edindim.
Hayalini kurduğum o şık üniversite çalışmalarını ikinci plana attığımı kabul ediyorum. Yine de endişeli değildim. Çünkü gördüğüm rüyaya zaten başarılı bir kariyer, güzel ve kaygısız bir hayat beni bekliyordu. Her şey yolunda olacaksa neden çok çalışayım ki? Ailemi nadiren aramaya başladım. Artık zaman bulamıyordum çünkü akşamları geziyordum ve sabahları uyuyordum. Ailemin ve erkek kardeşimin aramadığım için bana bozulduklarını hissettim. Ancak bu konuda çok üzülmedim. Yeni şehir beni ve hayatımı tamamen değiştirdi. Sınav zamanı gelmişti. Tüm sınavları vereceğimden emin bir şekilde üniversiteye gittim. Çünkü rüyamda en iyi öğrenci bendim. Tam bir hayal kırıklığı. Tüm sınavlardan alınabilecek en kötü notları almışım. Evet, evet haklısın. Sınavlardan kaldım. Ne düşünüyordum ki? Sonuçları gördükten sonra ağladım. Böyle noktalarda rahat hayattan mahrum kalacağımı, geri dönüp çiftlikte çalışacağımı anladım. Geleceğimi kendi ellerimle mahvettiğim düşüncesi beni ayıltmış gibiydi. Rektörle bir toplantı yaptım ve ondan bana bir şans daha vermesini ve kesinlikle yüksek puan alacağımı ve en iyi öğrenci olacağımı söyledim. Rektör kabul etti ve sınavlara tekrar girmek için bana bir hafta verdi. Gece gündüz sınavlara hazırlandım. Kendime hiç zaman ayırmadım. Kesinlikle tüm sınavları vereceğim şekilde çalıştım. Tekrar sınav günü geldi. Çok endişeliydim çünkü tüm geleceğim bugüne bağlıydı. Bir öğretmen sınıfa girdi. Telefonlarının kapatılmasını istedi ve sınavın başladığını duyurdu. Süreniz başladı. Yaklaşık dört saat durdum. Soruları cevapladım ve cevaplarımı olabildiğince ayrıntılı olarak anlatmaya çalıştım. Sınavdan çıktıktan sonra koca bir iç çektim. Ailemi çok özlemiştim. Ailemin kucaklaşmasını, kardeşimin neşeli kahkahasını hemen eve aradım ve son aylarda yanlış davrandığım için onlardan özür diledim. En kısa zamanda geleceğime söz verdim. Okuldan atılmaktan bir tık uzakta olduğumu söylemeye utandım. Odama geldiğimde davranışlarımı gözden geçirdim ve yeni kararlar almaya karar verdim. İnternetten sınav sonuçlarını kontrol ettiğimde gördüm ki tüm sınavları geçmişim. Üniversiteyi okumaya devam edebilecektim. Anladım ki gördüğüm rüya gerçekten kehanet gibiydi ve kesinlikle hem başarıya hem de şöhrete ulaşacaktım. Ancak sadece beni seven ve ne olursa olsun beni destekleyen insanları takdir edersem, çok çalışırsam ve çabalarsam. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanala abone olmayı unutmayın. Herkese kocaman kocaman bir merhaba. Nasılsınız? Benim adım Maya. Size arkadaşımı ziyarete gittiğim küçük bir geziden bahsetmek istiyorum. Arkadaşımın Koreli olduğunu hemen söyleyeyim. Uzun yıllardır birbirimizi görmedik ve sonunda geçen yıl yaz tatilinde onunla görüşmeyi başardım. Yemek pişirme konusu da dahil birçok ilginç yeni şey keşfettim. Hala hikayeyi tahmin etmediyseniz size daha ayrıntılı olarak anlatacağım.
Uzun süre Londra'da yaşadım. Ailem ile buraya ben sekiz yaşımdayken taşındık. Daha önce Orta Asya'da tamamen farklı bir yerde yaşıyorduk. Kira adlı ilk kız arkadaşımla orada tanışmıştık. O Koreliydi. Evlerimiz aynı mahalledeydi ve sık sık birbirimizi ziyarete giderdik. Ayrıca ebeveynlerimiz de iyi arkadaştı. Her tatilde annem onlara ziyarete, yemek yemeye ve sadece sohbet etmeye giderdi. Onların özel bir mutfağı vardı. Bizimkinden çok farklıydı. Kira'nın sofrada her zaman baharatlı bir şeyleri vardı. Her yemeğe biber ve sirke ekleniyordu. Çok sayıda farklı salata vardı. Ve yine de hepsi baharatlıydı. Babam her zaman harika bir atıştırmalık olduğunu söylerdi. Saatlerce onlarda misafirlik yapardık, yemek yerdik, yetişkinler de içerdi. O evi terk ettiğimiz ve böyle güzel komşuları geride bıraktığımız için çok üzgünüz. Sonunda vedalaşırken Kira bana onunla birlikte olan yeni yıl fotoğrafımızı verdi. Büyüdüğümüzde kesinlikle birbirimizi bulmamız gerektiğini söyledi. Gözyaşı döktüm. Ona sıkıca sarıldım ve ayrıldım. O zamandan bu yana neredeyse on yıl geçti. Tabii o zamanlar interneti fazla kullanmadığımız için tüm iletişimimizi kaybettik. üç yıl önce Facebook'taydım ve yanlışlıkla Kira Tsoi kullanıcısını gördüm. Fotoğrafı açtım ve kalbim çarptı. Yoksa bu o muydu? Onu arkadaş olarak ekledim ve merhaba yazdım. O da geri selam verdi ve sonra birbirimizi tanıyor muyuz diye sordu. Eski fotoğrafların arasından bizim fotoğrafı çıkardım ve ona gönderdim. Kira beni hemen Messenger'dan aradı ve onun o harika sesini duydum. Oh, nasıl da özlemişim. Neredeyse ağlayacaktık. Daha sonra her gün görüntülü iletişim kurmaya başladık. Ben ona şehrimi gösterdim. O da bana eskiden yaşadığımız sokağı ve evi, her şeyin ne kadar da değiştiğini gösterdi. Senden sonra hiç sizin kadar iyi komşularımız olmadı dedi. Dokunaklıydı. Bu şekilde yaklaşık altı ay konuştuk ve sonra Kira onlara ziyarete gelmemizi teklif etti. İyi fikirdi. Bunu hemen annesine söyledim ve ailem çalıştıkları için gidemezlerdi. Sonra biraz düşündükten sonra ailem oraya yalnız gitmeme izin verdi. Bu çok daha iyiydi. Tatilin başlamasını bekledim. Eşyalarımı topladım ve biletimi aldım. Kira benimle havaalanında buluştu ve çok güzeldi. Hemen evine gittik. Yol boyunca durmadan konuştuk. Çünkü bunca zaman içinde konuşacak o kadar çok şey olmuştu ki. Evlerine gider gitmez hemen nefis kokuyu aldım. Kira'nın evine koştum ve kucaklaşarak annesiyle selamlaştık. Bayağı sohbet ettik. Sonra hediyelerini verdim ve yemeğe oturduk. Önüme bir kase çorba kondu. Kira en son ne zaman Kore yemeği yediğimi sordu. Dürüst olmak gerekirse en son bu evde yediğimi söyledim. Vay canına, o zaman bu çorbayı çabuk ye, çabucak güç kazanacaksın. İtaatkar bir şekilde Kira'nın yiyişini izledim ve yaptıklarını tekrarladım. Bir kase et suyu ve bu etin içine damak tadıma göre tuz ekledim. Yarım halka şeklinde kesilmiş soğan, karabiber, doğranmış yeşillik, haşlanmış pirinç, ince kıyılmış sarımsak ve acı kırmızı biber. Bütün bunları karıştırdım ve ağzıma götürdüm. Çorba gerçekçi olamayacak kadar sıcaktı. Kira Koreliler arasında alışılmış bir şey olduğunu, çünkü soğuk çorba servisinin bir misafire saygısızlık olduğunu söyledi. Çorbadan aldığım ilk kaşıktan sonra gözlerimi zevkle kapattım.
Taze otlar, zengin et suyu, yumuşak et ve baharatın olduğu büyülü bir lezzet kombinasyonuydu. Tüm malzemeler birbirini tamamlıyordu. beş dakikada bir koca kase içtim ve daha fazlasını istedim. Anne bak ve onun Kiyata'yı sevmeyeceğini söylemiştin. Kiyata ne anlama geliyor diye sordum Kira. Bunun çorbanın adı olduğunu söyledi. Köpek çorbası. Ne? Bu bir köpek mi? Yani köpek çorbası mı yedim? Diye sordum şokla. Kira ve annesi güldüler ama sonra Koreli olduklarını, bunun onlar için normal olduğunu söylediler. Özellikle de Kiyat'ın çok eski zamanlardan gelen bir yemek olduğunu söylediler. Biliyorsunuz B D T ülkelerinde yaşayan Koreliler göçmendi. Hepsi uzun zaman önce arabalara bindirilip ölmek için tarlalara atıldı. Ama bu millet hayatta kaldı. Açlığın zorlu yıllarında çoğu tüberküloz hastasıydı. Öksürük ve akciğer hastalığı için en iyi tedavi bu çorbaydı. Baharatlı yemekleriyle köpek yağı. İşte böyle hastalıktan korunup hayatta kaldılar. Elbette ilk başta tedirgin ve hatta bir şekilde tuhaf hissettim. Çünkü Londra'da köpekler insanların dostu olarak bilinir. Kim bilir belki de bu çorbayı çocukken de yemişimdir ama o zaman kimse bana bir şey söylememişti. Bir dakika düşündüm ve sonra teşekkür ederim, muhtemelen başka bir şey almayacağım. Kira güldü ve bana meşhur kimchi baharatlı Çin lahanası salatasını uzattı. Genel olarak o gün biraz kendimi daha iyi hissettim ama bir daha hiçbir yerde yeni bir şey denemeyeceğim. Birkaç hafta Kira'da kaldım. Harika zaman geçirdik. Ancak çoğunlukla geleneksel Avrupa yemeklerini yedim. Bu arada Güney Kore'de köpek yemek kanunen yasak. Bu yüzden sadece Sovyet Korelileri bu geleneğe sahip. Kınayabilir ya da normal karşılayabilirsin. Ancak bu oradaki insanların geleneğidir. Ne dersin? Kiyat'ın neyden yapıldığını bilerek Kore mutfağını denemek ister misiniz? Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanala abone olmayı unutmayın. Herkese merhaba, benim adım Maya. Okullar tatil oldu ve ailemle tatil için Doğu Avrupa'ya gidiyorum. Bu benim ilk Avrupa maceram. Genellikle uzaklara uçmaz, sadece kendi ülkemizde tatil yapardık. Ülkem çok büyük olmasına ve sık sık uçakla uçmama rağmen bu Avrupa'ya olan ilk uçuşum. Genelde uçmayı pek sevmiyorum. Arabayla seyahat etmeyi daha çok seviyorum. Hatta birkaç yıl önce ailem harika bir karavan satın aldı ve şimdi seyahatlerimiz daha da rahat hale geldi. Ancak tatil destinasyonumuz olan Prag'a arabayla gidemezsiniz. Ve işte havaalanındayız. Uçmayı sever misiniz? Evetse o zaman yorumlara artılar koyun. Bakalım kaç kişi seviyor. Yolculuğumuz çok sakindi. Prag'da zaman yıldırım hızıyla geçti. Bu aslında pek de hoş değildi ve işte böylece yine havaalanına geldik. Çünkü eve dönme zamanı gelmişti. Gece geç saatlerde herkes çok yorgundu. Ellerimiz bavullarla ve hediyelik eşyalarla doluydu. Check-in sırasında hepimiz uyukluyor ve resmen işkence çekiyorduk. Giden yolcu salonunda kısa bir bekleme ardından boarding başladı. Genel olarak her şey yolunda gidiyordu ama aniden tuvalete gitme ihtiyacı hissettim ve tuvalete doğru koştum. Ailem biniş yapıyordu. Acele etmem gerekiyordu ve hızlıca giyinerek sifona bastım. Ama tam o sırada cebimdeki tüm belgeler tuvalete düştü.
Çok kötü oldu, onları tutamadım bile. Tam bir kabus. Neden annemi dinleyip onları çantama koymadım ki? Ne olursa olsun annemi dinlemem gerekiyordu. Ne yapacağım? Belgeleri bulmaya çalıştım. Bir kağıt parçası gördüm, tutarak çektim. Bu biletimdi ama yazılar hep dökülmüştü, ıslanmıştı. Pasaportumsa yok olup gitmişti. Felaket. Bu küçük plastik pasaportlardan çok memnundum. Ama keşke eski tip büyük pasaport olsaydı. Belki uçup gitmezdi. Uçağa binişin kapandığını duydum. Oraya koşup bir şey açıklamaya çalıştım. Ancak ıslak yazıları bozuk bir bilet ve pasaportumun olmaması beni uçağa almamaları için yeterli bir sebepti. Bağırmaya başladım. Uçağa girmeme izin vermelerini söyledim. Çünkü ailem zaten uçaktaydı ama yardım etmek yerine güvenlik çağırıp beni götürdüler. İlk başta uzun süre ağladım çünkü Çekçe anlamıyordum. Sonra bir tercüman geldi ve beni pasaportsuz ülke dışına çıkaramayacaklarını, ayrıca ülkeyi de alamayacaklarını söyledi. Ama ülkemin büyükelçiliğiyle yazışmaları bitene, genellikle bu birkaç gün sürüyormuş, uçuş bölgesinde bekleyebileceğimi, bu yüzden endişelenmeme gerek olmadığını söyledi. Endişeli değildim. O an sadece şoktaydım. Aynı güvenlik beni aynı salona götürdü ve beni orada bıraktı. Yine ağlamaya başladım. Bu şekilde birkaç saat geçti. Diğer yolcular beni sakinleştirmeye çalıştı. Farklı diller duydum. Ellerinin sıcaklığını hissettim ama kafamı bile kaldırmadım. Burada nasıl yaşayacağımı düşünüyordum. Cebimde çok az param kalmıştı ve aileme neler olduğunu anlatamadım. Sonradan bensiz uçup gittiklerini hatırladım. Uçakta olmadığımı gördüler ama yine de uçup gittiler. Geri gelmediler. Belki de bana ihtiyaçları yoktur. O zaman her şey gerçekten çok kötü. Kimse bana burada yardım etmeyecek. Bu düşünce beni öldürdü ve daha da yüksek sesle ağlamaya başladım. Sonra bir süre oturdum. Sakince düşünmeye başladım ve ailemin beni bir nedenden dolayı açıkça terk ettiklerine karar verdim. Bu yüzden onlara bulunduğum durumu anlatan bir mesaj yazdım ve telefonu kapattım. Kesinlikle yapacak hiçbir şey yoktu. Bu yüzden havaalanı binasını incelemeye başladım. Çok büyük değildi ama gerçekten çok güzeldi. Her yeri tek tek dolaştım ve artık yapacak bir şey olmadığını anladım. Oturdum ve insanları izlemeye başladım. Birçok insan vardı ve hepsi çok farklıydılar. Herkes farklı diller konuşuyordu. Hatta bazıları yöresel kıyafetler bile giyiyordu. İnanılmaz derecede ilginçti. Ama çok geçmeden bu işten de sıkıldım. Karnım acıktı. Yemek yemeye gitmek üzereydim ki onu gördüm. Bana doğru yürüdü. Nefesimi tuttum. O çok, çok bilirsin işte, çok şüpheli biriydi. Onda çok gizemli bir hava vardı. Bir casus filminden çıkma gibiydi. Güneş gözlüklü ve büyük çantalı genç bir adam. Hareketleri ölçülüydü ve yavaşça yürüyordu. Çantayı da sanki içinde bomba varmış gibi özenle taşıyordu. Bomba? Ya gerçekten bir bomba varsa? Bunu rapor etmem gerekiyordu. Ama kime? Dil bilmiyordum. Kimse bana inanmazdı. Onun peşinden gidip takip etse miydim yoksa bu çok mu tehlikeli?
Ne olursa olsun onu takip etmeye karar verdim. Bekleme odasına girdi, yakınına oturdum, biletini aldı. Vay canına, tam on iki saat sonra uçacakmış. Yani her şeyi öğrenmek için zamanım vardı. Çantasını çok düzgün bir şekilde yere koydu. Gözlüğünü çıkarmadı. Telefondan müzik açtı ve kulaklıklarını taktı. İki saatten fazladır hareket etmedi. Gözlerimi ondan ayırmamaya ve ona yakalanmamaya çalıştım. Sonra aniden bana döndü ve çantasına göz kulak olmamı istedi. Başkalarının çantalarına bakmamızın öğretildiğini hemen hatırladım. Ayrıca uzaklaşıp güvenli bir mesafeden çantayı bombayı patlatmak da isteyebilir. Bunun için belki çantasına bakmamı istedi. Başladı. O kadar düşünceliydim ki birkaç kez tekrar sordu. Sonunda omzumu salladı. Kesinlikle yapmayacağımı mırıldandım. Adam arkasını döner dönmez çantayı aldım ve onu insanlardan olabildiğince uzağa götürmeye karar verdim. Ama insanlar her yerdeydi. Ne yapmalıyım? Güvenliği bulmalıydım. Gümrüğe doğru koştum ve aniden onun bağırdığını duydum. Hop, sen deli misin? Çantamı geri ver. Onu durdurmak istediğimi fark etti demek ki. Daha da hızlı koşmam gerek. Herkesi kurtarmalıyım diye düşünüp daha hızlı koştum. Ama o çok hızlı koşuyordu. Ve kısa süre sonra beni omzumdan yakaladı. Aniden sarsıldım. Yerdeki dikkat kaygan yazısının orada düştüm. Çanta yana doğru uçtu. Ürkütücü bir gürültüyle yuvarlandı. Felaket! Sıvı bir bomba olmalı. Kimya dersinde hangi sıvıların patladığını hatırlamaya çalıştım. Ama aklıma hiçbir şey gelmedi. Bu yüzden kendimi yere kapattım ve patlamaya hazırlanmak için ellerimle başımı kapattım. Ama patlama olmadı. Sohbetin ardından dizinin hayran sayfasından internete girdim ve karakterleri ve görsellerine dikkatlice bakmaya başladım. Anlaşıldığı üzere ünlü Japon şarkıcı Amy ana karakterin prototipi olmuştu. Web sitesini bulduktan sonra giyinişini, stilini, saç modelini, ayrıntılarını dikkatlice inceledim ve bunun benim yeni imajım olacağına karar verdim. Okulda nasıl bir his uyandıracağımı ve Hiro'nun ne kadar etkileyeceğini hayal ederek sabah derslere ekmeye ve gardırobumu yenilemeye karar verdim. Sabah erkenden kalkıp aileme okula gittiğimi söyleyip şehrin alışveriş merkezlerinden birine gittim. Gündelikten klasiklere kadar çok çeşitli kıyafetlerin bulunduğu birçok butik vardı. Ama neye ihtiyacım olduğunu biliyordum. Mağazalardan birine girerken bir çift parlak etek, üstler ve tayt seçtim. Sonra anime karakterine ve platform ayakkabılarıma ihtiyacım olan saç aksesuarlarını aldım. Ama bu bile bana yeterli gelmedi. Aynada kendimi eleştirisel bir şekilde inceledim ve saçımı boyamam gerek. Aniden kapına doğru şaşırdım ve sonra kendimi kafedeki T V ekranında gördüm. Oraya koştum ama dili anlamadım. Thomas çeviri yapmaya başladı. Ailemin sadece yardım için elçiliğe değil gazetecilere de başvurdukları ortaya çıktı. Fotoğrafımı gösterdiler ve bu birkaç günü havalimanında geçirmeme yardım olabilecek herkesi aradılar. İşte tüm bu insanların yardım etme sebebi buydu. Erkek kardeşimi seviyorum. Kesinlikle bu onun fikriydi. Thomas uçup gitti ve bense pasaportumu bekliyordum. Bu iki gün hayatımdaki en ilginç gündü. Gün boyu insanlar bana geldiler, bana yiyecek ve kalın giysiler verdiler ve telefonumu şarj etmeme yardım ettiler. İkinci gün birçoğu gelip fotoğraf çekmek istedi.
Tüm bu fotoğraflar internete yayıldı ve bir şekilde popüler oldum. Ertesi gün büyükelçilik temsilcilerinin beni beklediği gümrük teftiş bürosuna davet edildim. Görünüşe göre bu hikaye o kadar çok ses yaptı ki pasaportum çoktan hazırdı ve hatta bana bir uçak bileti aldılar. Sonunda ülkeme uçtum. Havaalanından çıkarken cam kapıdan beni görmeyi dört gözle bekleyen ailemi gördüm. Onları çok özledim ama havaalanında geçirdiğim birkaç gün unutulmazdı. Özellikle Thomas, numarasını aldım ve umarım yakında görüşürüz. Tutukluluğum sırasında yanımda olan herkese minnettarım. İnsanların hepsi çok farklı ama bu onların iyi insanlar olmalarını engellemez. Havaalanı salonuna son kez baktığımda çok üzüldüm ama sevdiklerim beni bekliyordu. Bu yüzden yürümeye devam ettim. Kapılar açıldı ve sevdiklerimin neşeyle ağlamalarını duydum. Oley, ben geldim. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Abone olmayı
Tüm kız arkadaşlarım bir araya geldiklerinde hakkında konuştukları erkek arkadaşları var. Bir araya gelip sürekli onlardan bahsederler ve tartışırlar. Ama ben bu konularda her zaman uzak kalmayı severim. Çünkü arkadaşlarıma tam anlamıyla yakın olamadım. Benim hiçbir özelliğim yok. Ben sıradan bir kızım. Pek alışılmadık ismim olduğunu kabul ediyorum. Soda içmeyi, aynı zamanda şişmanlamamayı isterim. <laughs> Tam kızların kıskanç ve kötü görünüşleri gibi. Ama tüm bunlar bana göre değil. Tamamen farklı nedenlerden dolayı ben birçok şeyi tolere edemiyorum. Tüm hayvanlar, kediler ve köpekler çok sevimli görünüyor. Ama ben onlardan zarar göreceğim diye yaklaşamıyorum. Sadece hayal ediyorum. Son zamanlarda çocuklarda kurbağa gibi egzotik hayvanlarla ilgilenmek modaydı. Hatta örümcekler ve hamster gibi ama ben bunları hayal bile edemem. Bunu nasıl yaptıklarını düşünüyorum sadece. Çünkü ben görünce hemen bir metre uzaklaşıyorum. Ama benim merak ettiğim şey neden örümcekleri seviyorlar? Garip bir şekilde sürekli onlarla karşılaşıyorum. Her yerdeler. Sonra üstüme tırmanabilirler, çantama girebilirler. Ders sırasında tavana çıkıp koluma düşebilirler. Bir kahraman gibi görünüp ders kitapları yanlara uçar, korkuyla ellerini sallarsın. Bu gibi durumlarda sadece arıcı kostümü alıp güvenli bir şekilde arılarla ilgilenmek istiyorum. Arkadaşım örümcek kadın olabileceğimi söylüyor. Ama ben bunu istemiyorum. Sakin ve basit bir hayat istiyorum. Ama son sınıfta Salih adında zengin bir çocuk geldi. Hemen sınıftaki kızların favorisi oldu. Evinde hiç hayvan yoktu. Bu benim için mükemmeldi. Ayrıca çok havalıydı ve kulakları çok güzeldi. Yavaş yavaş aşık oldum. Çok sessiz ve sakindi. Bir gün cesaret kazandım ve mırıldanmaya başladım. Beni bir şey rahatsız etmeye başladı.
O sırada Salih bana garip bir şekilde bakarak "Yardıma ihtiyacın var mı?"
Blah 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 blah.
diye sordu. "İyi misin? Doktor çağırayım mı?" dedi. Ben cevap vermeden arkamı döndüm ve kaçtım. Okula gittiğimde Salih beni görünce hızlı adımlarla yetişmeye çalıştı. Ya da bana öyle geldi. Beni fark etmedi, varlığımı bile unuttu. Bir keresinde bir ders için ağır kitaplar taşıyordum. Her zamanki gibi Salih'i gördüm. Hızlandı, başını indirdi. Beni fark etmedi ve biz çarpıştık. En ağır kitaplardan biri düştü. Salih'in parmağı kırıldı. Çok utandım ve kendimi suçlu hissettim. Hatamı telafi etmeye karar verdim ve onunla ilgilenmem gerektiğini düşündüm. Ama sadece nene ve dedelerime kur yapabiliyordum. Ona taze çay demleyip, kurabiye hazırlayıp okaliptus merhemi götürdüm. Yavaş yavaş yakınlaşarak sürekli aile gezilerinden bahsediyordu. Diğer ülkeler, farklı lezzetler, sıra dışı tatları anlatıyordu. Salih beni arkadaşlarıyla tanıştırmak için evine davet etti. Okulun en iyi öğrencileri toplanmıştı. Çok utandım. Gelen herkese dünyanın en pahalı kahvesini ısmarlayacağını söyledi. Herkes hararetli bir şekilde tartışmaya başladı. Bu kahve de nedir? Neden dünyanın en pahalı kahvesi olabilir? Salih kurnazca gülümsedi ve denemeden önce öğrenemeyeceklerini söyledi. Ama bana dikkatli ve kibar bir şekilde içirmeye çalıştı. Salih'e ısrarlı bir şekilde seveceğimi söyledim. Kahvede acı ve sıra dışı bir tat vardı. Ama oldukça iyiydi. Salih arkadaşlarının saldırıları ile birlikte kahvenin neden pahalı olduğunu anlattı. Kahve, kopi luvak yöntemle üretimi çok sıra dışı. Hayvanlar kahve ağacının meyvelerini yiyorlar. Ama mide kemikleri sindiremez ve insanların topladığı çöplerle dışarı çıkarlar. Bunu ambalaja koyamazlar çünkü satmak isterler. Bu konuşma sırasında ne içtiğimi anlayıp tuvalete koştum. Ama yetişemedim, salona kustum. Ne kadar utandığımı hayal edip eve kaçtım. Şimdi evdeyim. Salih'in yüzüne bakamayacağım artık. Okula da gidemeyeceğim. Düşünüyorum da belki başka okula giderim. Salih bütün bu iğrençliği biliyordu ve yine de denememde ısrar etti. Hata değildi, istemeden olan bir şeydi. Var mı böyle bir durum yaşayan? Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.